Burada öğrencilerimizle beraber satranç turnuvası düzenlemekteyiz. Mersin Büyükşehir Belediyesi olarak 18 LGS kurs merkezimizde düzenlenen satranç turnuvasında çocuklarımız dostça birbirleriyle rekabet ediyorlar. Bu turnuvada satranç tutkunu öğrencilerimiz bir araya gelerek keyifli bir vakit geçiriyorlar. Satranç sadece bir oyun değil, aynı zamanda strateji, zeka ve sabrın bir kombinasyonudur. Burada her bir öğrencimizin kendine ayrı, kendine özgü bir tarzı ve stratejisi var. Bu da bu turnuvayı daha da heyecanlı kılmakta. Belediyemiz sadece öğrencilerimizin eğitimine değil, aynı zamanda onların sosyal yaşamlarını da önemsemekte ve bu alanda da her türlü desteği sağlamaktadır. Bizler de geleneksel hale getirmeyi planladığımız satranç turnuvamıza katılan tüm öğrencilerimize teşekkür ederiz.
Satrancı çok seviyorum ve böyle bir etkinlik LGS'den aklımı uzaklaştırmak için oldukça gerekliydi. Bunun için tüm öğretmenlerime teşekkür ediyorum. Hayatta farklı pencerelerden bakmamı sağlıyor. Bence daha hızlı düşünmemi sağlıyor. Satranç oynamak beni rahatlatıyor. Sınavlardan sonuç çıkarmamı kolaylaştırıyor. İşte sonraki hamlemi düşünmemi sağlıyor. Burası derslerime oldukça yardımcı oluyor. Ayrıca sosyal etkinlikleri de var. Yani derslerle boğma gibi bir şey burada asla yok. Sosyal etkinliklerle hem eğleniyoruz hem de eğlenerek öğreniyoruz.
Satranç bizim zihnimizi açar. Ders dışında da biz burada sosyalleşiyoruz ve burada güzel hem ders hem oyun dalları olarak güzel zaman geçirip ve ders çalışıyoruz ve buranın eğitimi daha kaliteli ve daha iyi. Burayı çok seviyoruz. Gelmekten çok memnun oluyoruz.
Satranç bir strateji oyunudur. Satrançta hem zihnimiz hem de beynimiz daha çok gelişmeye devam eder. Mesela LGS'ye çalıştığımızda testlerimizi daha iyi anlayabiliriz. Satrançta hem düşünüyoruz, LGS'de sınava girdiğimizde Şıkları işaretlerken de düşünüyoruz. Vahap Başkanımızın bize yaptıkları dershane yani ailemize ve bize çok iyi katkısı oluyor. Hem mesela uzak olmuyor, çarşıya gitmemize gerek kalmıyor, okulumuza da yakın oluyor. İşte öğlenleri bize yemek de veriyor, teşekkür ederiz ona. İyi ki varlar. Burayı çok seviyoruz ve gelmeye devam ediyoruz.